Evet arkadaşlar, 2013 Matematik Lise alan sınavının sorularının çözümüyle devam ediyoruz. 31. soruda bir sınıftan rastgele seçilen 5 öğrencinin notları 65, 54, 50, 82 ve 70 olarak verilmiş. Buna göre örneklem ortalaması ve medyanı soruluyor. Önce arkadaşlar ortalamayı bulalım. Ortalamayı bulurken bütün notları toplayıp 5 öğrenci olduğu için 5'e bölmemiz gerekiyor. Yani 65 artı 54 artı 50 artı 82 artı 74. Bunu alıp 5 öğrenci olduğu için 5'e böldüğümüzde 65'i buluruz. Yani ortalama 65. Şimdi de medyanı bulalım. Medyanı bulabilmek için arkadaşlar bu notları ya küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamamız gerekiyor. Biz küçükten büyüğe sıralarsak medyan ortadaki değerdi. O halde ortadaki ifade de 65 olduğuna göre medyanımız 65'tir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, 32. soru ile devam ediyoruz. Bu soruda bize test istatistiğinin değeri soruluyor. Hemen burada yokluk hipotezine karşı test istatistiğinin bir formülünü hatırlayalım. Şurada yazıyorum. Evet arkadaşlar, 33. soruda A vektörünün B vektörü üzerindeki dik iz düşüm vektörünün uzunluğunun 1 olması için K ne olmalıdır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Şu bizim A vektörü olsun. Şu da bir B vektörü. A vektörünün B vektörü üzerindeki dik iz düşüm vektörü şuradaki kırmızı vektördür. Yani şu vektör. Buna U diyelim. Şimdi U vektörünün uzunluğu A vektörü ile B vektörünün çarpımının, yani skaler çarpımının mutlak değeri negatif çıkmasın diye bölü Altta kalan şu B vektörünün uzunluğudur. Bölü B vektörünün uzunluğu. Dolayısıyla iz düşüm vektörünün uzunluğunun 1 olmasını istiyoruz. Bu ifade 1'e eşit. A ile B vektörlerini çarpalım. 4 ile 1'i çarptık 4 artı 0 ile eksi 3'ü çarptım 0 artı 1 ile eksi k'yı çarpınca eksi k bölü B'nin uzunluğu. B'nin uzunluğu da 1'in karesi artı eksi 3'ün karesi direkt 9 diyeyim artı eksi k'nın karesinin karekökü. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda 1, 9 daha 10 yani 10 artı k kare eşit olacak. Şu mutlak değer içerisinde 4 eksi k'ya. Burada da her iki tarafın karesini aldığımızda 10 artı k kare eşittir. Buradan da 16 eksi çarpım 2 katı yani 8k artı k kare. K kareler gider. Dolayısıyla 8k eşittir 6. O halde k buradan 3 bölü 4 olacaktır. Evet arkadaşlar, 34. soruda A 1,1 noktasından geçen ve U 1,2 vektörüne dik olan doğrunun denklemi isteniyor. Burada eğimi ve bir noktası bilinen doğru denkleminden aradığımız denklemi bulacağız. Doğrunun geçtiği nokta A noktası yani 1,1 noktayı biliyoruz. Şimdi eğimini bulalım. Burada öncelikle U vektörünün eğimini bulacağız. Eğim bulurken y değerini x değerine bölüyorduk. Yani 2 bölü 1'den demek ki U vektörünün eğimi 2 olacak. Bizim doğru bu U vektörüne dik olduğu için eğimler çarpımı eksi 1 olmalı. O halde aradığımız doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2 olmalı. Çünkü 2 ile eksi 1 bölü 2 çarptığımızda eksi 1 olur. Demek ki aradığımız doğrunun eğimi eksi 1 bölü 2 ve geçtiği nokta da A 1,1. O halde y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 formülünden y eksi y1 eksi 1 bölü 2 parantezinde x eksi x1. 2 ile genişletirsek 2y eksi 2 eşittir eksi x artı 1. Hepsini de sol tarafa attığımızda 2y artı x eksi 3 eşittir 0 olacaktır.
35. soruda denklemleri ile verilen doğruların ortak noktasından geçen ve doğrultmanı 1,1 olan doğrunun denklemi isteniyor. Öncelikle verilen bu doğruların ortak noktasını yani kesim noktasını bulalım. Bunun için taraf tarafa çözmemiz gerekiyor. Yani biz bunları alt alta yazıp toplarsak x artı y eksi 1 eşittir 0. Eksi x artı y eksi 1 eşittir 0. Bunları topladığımızda x'ler gidecektir. Dolayısıyla 2y eksi 2 0'dan y'nin değeri 1. Y yerine 1 yazdığımızda da x değerimiz 0 olacak. Demek ki bu doğruların geçtiği nokta 0,1 noktası. Doğrultman vektörü doğruya paralel olacağı için bu doğrultman vektörünün eğimini bulalım önce. Eğim y değerinin x değerine bölümü yani 1. Demek ki aradığımız doğrunun eğimi de 1 olmalı. O halde y eksi y1 eğim çarpı x eksi x1 formülünde yerine yazarsak y eksi 1 eşittir 1 çarpı x eksi 0. Bunu da düzenlediğimizde y eksi x eksi 1 eşittir 0 olur. Bu da eksiyle çarpılmış hali A seçeneği olacaktır. 36. soruda uzayda A noktasının x eşit y eşit z doğrusuna göre simetriği sorulmuş. Burada şu kuralı bilmemiz gerekiyor. Uzayda herhangi bir A virgül B virgül C noktasının x eşittir y, o da eşittir z doğrusuna göre simetriği C virgül B virgül A olacaktır. Dolayısıyla 1 virgül 2 virgül 3 noktasının y eşittir x eşittir z doğrusuna göre simetriği 3 virgül 2 virgül 1 olacak. Evet arkadaşlar, 37. soruda uzayda A1 2 eksi 3 noktası U ve V vektörleri verilmiş. A noktasından geçen U ve V vektörlerine paralel olan düzlemin denklemi isteniyor. Bunu şu şekilde çözebiliriz. Aradığımız düzlem şöyle bir düzlem olsun. Bizim bu düzlemimiz hem U vektörüne hem de V vektörüne paralel olacağı için bu düzlemin normali bu iki vektöre dik olmalı. O halde normal vektörünü bulabilmek için bu iki vektörün dış çarpımını bulmamız gerekiyor.
U vektörü ile V vektörünün dış çarpımını bulacağız. Burada E1, E2, E3, U vektörü 1, eksi 2, 2, V vektörü de 3, eksi 1, eksi 1 şeklinde dış çarpımı bulalım. Üstteki 2 vektörü altta bir daha yazıyoruz. E1, E2, E3, 1, eksi 2, 2. Bu determinantı hesapladığımızda 4E1 artı 7E2 artı 5E3 elde edeceğiz. Aradığımız normal vektörümüz 4,7,5 olur. Şimdi normali 4, 7, 5 olan ve A 1, 2, eksi 3 noktasından geçen düzlemin denklemi de normal 4, 7, 5 olduğuna göre aradığımız düzlemin katsayıları 4x artı 7y artı 5z artı k eşittir 0 şeklinde olmalı. 1, 2, eksi 3 noktasından geçtiği için x yerine 1, y yerine 2 ve z yerine eksi 3 yazarak k'yı bulacağız. Buradan k eksi 3 gelecektir. Dolayısıyla aradığımız düzlemin denklemi 4x artı 7y artı 5z eksi 3 eşittir 0 olacaktır. Evet arkadaşlar, 38. soruda denklemi bir çember belirttiğine göre merkezi ve yarıçapı isteniyor. Bu denklemin bir çember belirtebilmesi için x kare ve y karenin katsayıları birbirine eşit olmalı. Buradan 2b eşittir x karenin katsayısı 2b, y karenin katsayısı 2. Dolayısıyla b'nin 1 olması gerekir. Aynı zamanda çember denkleminde x çarpı y'li terim olmayacağı için x çarpı y'nin katsayısını da 0'a eşitleyelim. Buradan da a kare eksi 1 eşittir 0'dan a'nın artı ya da eksi 1 olması gerekiyor. Bulduğumuz ifadeleri denklemde yerine yazarsak, b yerine 1 yazarsam 2x kare artı, burada x çarpı y'nin katsayısı 0, o halde gidecektir. Geriye kalan ifadeler de 2y kare artı 4x artı, burada a eksi 1 de olabilir, artı 1 de olabilir. Tam olarak değerini bilmediğimiz için 8a olarak kalsın. Her tarafı 2 ile sadeleştirdiğimde de x kare artı y kare artı 2x artı 4a eşittir 0 olacaktır. Bu ifadenin bir çember belirtebilmesi için d kare artı e kare eksi 4f ifadesinin de sıfırdan büyük olması gerekir. Burada d x'in katsayısı, e y'nin katsayısı, f de sabit ifade.
Dolayısıyla x'in katsayısı 2, 2'nin karesi. Y olmadığı için 0 alacağız. Eksi 4 çarpı 4a büyük 0. Buradan da a'nın 1 bölü 4'ten küçük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla a 1 bölü 4'ten küçük olduğuna göre a'nın iki değeri vardı. Eksi 1 ve artı 1. 1 bölü 4'ten küçük olduğuna göre a'yı eksi 1 alırız. Yerine koyduğumuzda da bu çemberimiz x kare artı y kare artı 2x eksi 4 eşittir 0 şeklinde olacak. Bu ifadeyi tam kareye çevirdiğimizde x artı 1'in karesi artı y kare eşittir 5 olacaktır. Dolayısıyla burada merkez eksi 1'e 0. X değerimiz eksi 1, y değerimiz 0. R kare 5 olduğu için de yarıçap kök 5 olacaktır. Evet arkadaşlar, 39. soruda YZ düzleminde bulunan ve denklemi x eşittir 0, z eşittir 3 ve y eşittir t olan doğrunun y ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan dönel yüzeyin denklemi soruluyor. Burada hemen şeklimizi çizelim. Z ekseni, x ekseni ve y ekseni. X değerimiz 0, Z değerimiz 3 ve y değerimiz de t değişkenine bağlı olduğu için bu noktalar uzayda şöyle bir doğru oluşturacaktır. Bu doğruları alıp y ekseni etrafında döndürdüğümüzde, şurası 3 noktası, y ekseni etrafında döndürdüğümüzde şu nokta eksi 3. Bunu sürekli böyle döndürdüğümüzde, yani doğruyu döndürdüğümüzde şu şekilde bir silindir oluşacaktır arkadaşlar. Bu silindirin denklemi de x kare artı z kare eşittir. Yarıçap 3 olduğu için 3'ün karesi yani 9 olacaktır. 40. soruda TXY öteleme fonksiyonu ve O noktası etrafında saat yönünün tersinde 45 derecelik CXY döndürme fonksiyonu verilmiş. Buna göre A noktasının T bileşke C dönüşüm altındaki görüntüsü bizden isteniyor. Şimdi öncelikle T bileşke C dönüşümü altındaki görüntüyü bulabilmek için tersten gideceğiz. Yani öncelikle C'ye göre dönüşümü hesaplayacağız. Koordinat ekseninde çizdiğimizde A noktası kök 2'ye eksi kök 2, yani şu bizim A noktası. Buna CXY döndürme fonksiyonunu uygulayacağız. Yani saatin tersi yönde 45 derece döndüreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edersek kenarlar kök 2 kök 2 olduğuna göre 90 derecenin karşısı 2'dir. Yani OA uzunluğu 2 birim. Biz bunu 45 derece döndürdüğümüzde A noktası bu sefer x ekseni üzerine denk gelecektir. Yani şurada bir yerde olacaktır. Döndürdüğümüzde buna da A üssü dersek A üssü noktamız uzunluğu 2 birim olduğu için 2'ye 0 noktası olur. Daha sonra 2'ye 0 noktasını t öteleme fonksiyonunu uygulayacağız. Yani x bileşenini 3 birim, y bileşenini eksi 2 birim öteleyeceğiz. O halde x bileşenimiz burada 2 olduğuna göre 2'yi 3 birim öteledik. Y bileşenimiz de 0, 0'ı da eksi 2 birim öteliyoruz. Dolayısıyla 5 virgül eksi 2 noktasını elde etmiş oluruz. Bu şekilde arkadaşlar bir soru çözümü dersini daha bitirmiş bulunmaktayız. 4. bölümü bitirdik. 5. bölümde görüşmek dileğiyle.